Ses arka arkaya 3 kez halkınız, halkınız, halkınız diye bağırdı. Bunun üzerine adamlar ailelerinin tehlikede olduğunu hayal ettiler ve aceleyle geri döndüler. Fakat geri döndüklerinde her şeyin yerinde olduğunu gördüler. Bir bakıma düşmanın yenilmesinde bir payları olamayacak kadar geç kaldıklarını düşündükleri için ikinci kez yola çıkmayı göze alamadılar. Hayber'deki kalelerden en dayanıklısı Zübeyir Hisarı denilen kaleydi. Kalenin girişinde sarp kayalıklar vardı. Diğer tarafları ise dimdik uçurumdu. Diğer kalelerden kaçan savaşçıların çoğu bu kalenin kuvvetlerine katılmıştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kaleyi 3 gün boyunca kuşatma altında tuttu. Üçüncü günün sonunda diğer kalelerden birinden bir Yahudi geldi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme onların sonsuza dek savunmalarını sağlayacak gizli bir kaynakları olduğunu haber verdi. Kendini, ailesini ve mallarını garanti altına almak şartıyla bu sırrı ona söylemeyi teklif etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu teklifi kabul etti. Adam ona kale duvarları altından geçen bir su kaynağı olduğunu, Zübeyir Kalesi'ndekilerin bu kaynağa merdivenlerle inip su aldığını anlattı. Su hiçbir zaman kurumadığı için kaledekiler hiç su depolama ihtiyacı duymuyorlar. Eğer su kaynağı engellenirse birkaç gün içinde dövüşemeyecek kadar susuz kalacaklardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu planı uyguladı ve şiddetli bir çarpışmadan sonra kaleyi aldı. Karşı koyabilecek güçte olan son kale Kamus idi. Bu kale Beni Nadr'ın en zengin ve en güçlü kollarından biri olan Kinane ailesine aitti. Bazıları uzun süreden beri Hayber'de yaşıyordu. Oysa ailenin çoğu Medine'den sürgün edildikten sonra Hayber'e yerleşmişti. Gatafan'ın yardımını özellikle bunlar bekliyorlardı. Onların sözlerinde durmaması Kinanelileri büyük bir hayal kırıklığına uğratmıştı. Diğer kalelerden kaçıp Kamus'u dolduran Yahudilerin getirdiği kötü haberler moral çöküntülerini daha da artırıyordu. Bununla birlikte 14 gün karşı koydular. Daha sonra Kinane, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme görüşmek istediğini bildiren bir haber gönderdi. Kinane ailesinden birkaç kişiyle birlikte kaleden çıktı. Görüşmeler sonunda Yahudilerin Hayber'i ve tüm mallarını Müslümanlara bırakıp gitmeleri şartıyla ne onlardan ne de ailelerinden kimsenin öldürülmemesine ve esir alınmamasına karar verildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem son bir şart daha ekledi.
Eğer bir kişi bile mallarını götürmeye kalkarsa hayatları tehlikede olacaktı. Kinane ve diğerleri buna razı oldular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir, Ömer, Ali, Zübeyir radıyallahu anhum ile birlikte 10 Yahudi'yi anlaşmaya şahit tuttu. Fakat kısa bir süre sonra hem Müslümanlar hem Yahudiler mallarının büyük bir kısmının gizlenmiş olduğunu fark ettiler. Medine'den getirdikleri ve Medine sokaklarında herkesi büyüleyen o meşhur Beni Nadır serveti neredeydi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu Kinane'ye sordu. Kinane, Hayber'e vardıklarından beri silah ve zırh almak için mallarını sattıklarını, bu nedenle de servetlerinin azaldığını söyledi. Yahudiler onun yalan söylediğini biliyorlardı. Bunun yanı sıra artık bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda olduklarına inandıkları için çoğu endişeliydi. Ona tabi olmalarına gerek olmadığını, çünkü onun kendilerine gönderilmediğini düşünüyorlardı. Fakat yine de onu kandırmak çok tehlikeli olabilirdi. Kinane'nin çok sevdiği adamlardan biri ona gidip hiçbir şey gizlememesi için yalvardı. Çünkü eğer gizlerse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu mutlaka haber alırdı. Kinane sinirlenerek onu tersledi. Fakat bir gün bile geçmeden hazine bulunmuştu. Kinane ve ona yardım eden kuzeni ölüm cezasına çarptırıldılar. Aileleri de esir alındı. Kamus'un düşmesinden sonra geri kalan iki kalede aynı şartlarla teslim oldular. Daha sonra Hayber Yahudileri toplanıp bir danışma meclisi kurdular. Sonunda şöyle bir karara vardılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme çiftçilikten ve bahçecilikten iyi anladıklarını öne sürerek her yıl hasadın yarısını vergi olarak verip Hayber'de kalmayı teklif edeceklerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna razı oldu. Fakat gelecekte eğer isterse onların gitmesi gerektiğini de ekledi. İşte o zaman Müslümanların kuzeydoğuda zengin bir vaha olan Fedek'e bir sefer düzenledikleri söylentisi çıktı. Fedek Yahudileri Hayber'e uygulanan vergiyi duyunca aynı şartlarla teslim olmak istedikleri haberini gönderdiler. Bu şekilde Fedek'te savaş yapmadan kazanılan diğer yerler gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin özel mülkiyetine geçti. Bütün meseleler halledilip zafer kazanan ordu istirahata çekildiğinde Sellam İbni Mişkem'in dul eşi bir kuzu haşladı ve her tarafını zehirledi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çoğunlukla kuzunun kolunu sevdiğini duyduğu için o bölgeyi özellikle zehirledi. Daha sonra kuzuyu kampa götürdü ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin önüne koydu. Bunun üzerine Peygamber aleyhissalatu vesselam ona teşekkür etti ve beraberindeki arkadaşlarını yemeğe davet etti.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hemen yanında Müslümanlara ikinci Akabe'de liderlik yapan ve Mekke'ye doğru ilk namaz kılan kişi olan Bera'nın oğlu Hazreçli Bişr oturuyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kuzudan bir lokma aldığında ağzındakileri tükürdü ve ellerinizi çekin, bu kol bana zehirli olduğunu söyledi dedi. Kadına haber gönderdi ve kolu zehirleyip zehirlemediğini sordu. Kadın sana kim söyledi diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kolun kendisi dedi. Bunu niçin yaptın? Kadın halkıma neler yaptığını biliyorsun. Babamı, amcamı ve kocamı öldürdün. Ben de kendi kendime eğer o bir kralsa ondan kurtulacağım. Eğer bir peygamber ise zehirli olduğunu anlar dedim, dedi. Bişr'in yüzü zaten sararmıştı. Çok geçmeden öldü. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna rağmen kadını bağışladı. Müslümanların eliyle kocasını ve babasını kaybeden tek kadın o değildi. Kinane'nin hazineyi saklaması üzerine alınan esirler arasında Kinane'nin dul eşi ve Beni Kurayzalıları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle yaptıkları anlaşmayı bozmaya ikna eden ve Hendek Savaşı'ndan sonra onlarla birlikte öldürülen Huyay'ın kızı Safiye de vardı. Safiye 17 yaşındaydı ve Kinane ile evleneli henüz 1-2 ay olmuştu. Bu süre boyunca Safiye ile Kinane'nin evlilikleri mutlu geçmemişti. Babası ve kocasının aksine Safiye çok dindar bir kadındı. Küçük yaşından beri halkının bir peygamberin geleceğinden bahsettiğini duymuştu ve bu onun hayallerini doldurmuştu. Daha sonra halkı Mekke'de Kureyşli bir Arap'ın peygamberlik iddiasında bulunduğundan bahsetmişlerdi. Sonra onun Küba'ya ulaştığı haberi gelmişti. Bu olay o daha 10 yaşında bir çocukken 7 yıl önce olmuştu. O babasıyla amcasının bu adamın bir sahtekar olduğunu gözleriyle görmek için Küba'ya gittiklerini de hatırlıyordu. Fakat her şeyden çok onların gece yarısı üzüntü ve hayal kırıklığı içinde geri dönüşleri belleğine işlemişti. Söylediklerinden onların bu yeni gelen adamın peygamber olduğuna inandıkları fakat ona karşı çıkmaya niyetlendikleri anlaşılıyordu. Onun küçük aklı buna hayret etmişti. Evlendikten kısa bir süre sonra ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hayber önlerine gelmesinden bir süre önce bir rüya görmüştü. Gökte asılı parlak bir ay gördü. Bunun altında Medine şehrinin uzandığını biliyordu. Daha sonra ay Hayber'e doğru ilerlemeye başladı ve kucağına düştü. Uyandığında Kinane'ye rüyasını anlattı. Fakat o Safiye'nin yüzüne bir tokat attı ve bu sadece senin Hicaz kralı Muhammed'i arzu ettiğin anlamına gelir dedi.
Bir esir olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme getirildiğinde yüzünde hala darbe izi vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona bunun neden olduğunu sordu, o da rüyasını anlattı. O sırada Beni Kelp'ten Dihye adında bir adam Safiye'yi Hayber'den kendisine düşecek olan ganimet payı olarak istemiş, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bunu kabul etmişti. Fakat Safiye'nin rüyasını dinleyince Dihye'ye onun kuzenini alması için haber gönderdi. Daha sonra Safiye'ye dönüp onu serbest bırakacağını, bir Yahudi olarak kalıp halkına dönmek veya Müslüman olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşi olmak arasında bir seçim yapmasını söyledi. Safiye, Allah'ı ve Resulünü seçiyorum dedi. Medine'ye doğru yola çıkıldı ve Resulullah'la Safiye radıyallahu anha ilk konakta evlendiler. Sefer henüz bitmemişti. Çünkü geldikleri yoldan dönmek yerine biraz batıya dönüp Vadil Kura Yahudilerinin kalelerini de kuşattılar. Bu Yahudiler Hayber'le anlaşmalıydılar. 3 günün sonunda Hayber'deki şartların aynısını kabul edip teslim oldular. Kuzeye doğru yürünürken orduya şarkı söyleyen Eslemli İbni el-Ekva radıyallahu anh Hayber'de kaleye saldırırken öldürülmüştü. Nasılsa kendi kılıcı kendisine dönmüş ve ona ölümcül bir yara vermişti. Ensardan biri bu nedenle onun bir şehit sayılmayacağını iddia etti. Bunu söyleyen yalan söylüyor dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Gerçekten o bir yüzücünün suya geçtiği gibi kolaylıkla cennet bahçelerinden geçti. Şehitlikle ilgili başka bir tartışmada Vadil Kura'da çıktı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zenci kölesi Kerkere bir devenin semeresini çözerken isabet eden bir okla öldürülmüştü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem herkesin sorduğu bu soruya şu cevabı verdi. Şimdi o Hayber'de çaldığı ve şimdi alev haline gelen cübbenin altında cehennem ateşinde yanıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sürekli olarak kendisiyle birlikte yaşama ayrıcalığına sahip olan sahabeyi bu ayrıcalığın bazı büyük sorumlulukları da beraberinde getirdiği konusunda uyarırdı. Çünkü Allah adildir ve onları kötülüğe karşı koymanın çok zorlaştığı kötü çağlarda yaşayanlardan daha şiddetli cezalandıracaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derdi: Siz öyle bir çağda yaşıyorsunuz ki kanunun onda birine uymazsanız mahkum olursunuz. Fakat öyle bir çağ gelecek ki o zaman kanunun onda birine uyan kurtulacak.